Günaydın. Bugün 18 Kasım. TEB Yatırım Araştırma Bölümünden İbrahim Usul ben. Yurt dışı borsalar haftanın son işlem gününe daha olumlu başlıyor. İki gündür etkili olan satışların sonrasında endekslerde bugün toparlanma hareketleri görüyoruz. Dün satıcılı kapanış yapan Amerikan endeksleri vadeli tarafta bu sabah hafif yukarıda. Japonya'da Ekim ayında çekirdek tüfe enflasyonu beklentinin üstünde geldi. Asya borsaları Çin'in Covid tedbirlerini daha da gevşeteceğine ilişkin beklentilerle genelde pozitif tarafta hareket ediyor. Avrupa borsalarının %1'e yakın yukarıda açılması bekleniyor. Fed üyelerinden gelen şahin açıklamalarla dün yükselişler gördüğümüz dolar endeksi ve ABD tahvil faizleri bu sabah yatay. Küresel tarafta bugün Amerika'da Ekim ayına ilişkin ikinci el konut satışları verisi açıklanacak. Ayrıca Türkiye saatiyle 11.30'da Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde'ın konuşması bulunuyor. Borsa İstanbul tarafında ise dün realizasyon amaçlı satışlar etkili oldu. Özellikle son dönemde hızlı yükselen hisselerdeki satışlar dikkat çekti. BIST endeksi dün günü %3,45 düşüşle kapadı. Borsa İstanbul'da yükselen trend ara düzeltmelerle devam ediyor. Piyasa üzerinde dün yaşanan satışların sonrasında endekste yükselen trendde teknik olarak şimdilik bozulma görmüyoruz. Borsa İstanbul'da son dönemde hızlı yükselen hisselerde dün başlayan değer kaybının Borsa İstanbul tarafındaki olumsuz etkileri bu sabah açılışta da sürebilir. Gün içinde endekste toparlanma hareketlerinin olmasını bekleriz. BIST 100 endeksinde günlük bazda desteklerimiz 4450 ve 4360 seviyelerinde. Dirençlerimiz 4700 ve 4820 seviyelerinde bulunuyor. Hisse tarafında endekste toparlanma hareketi içinde teknik olarak Akbank, Aselsan, BİM, Coca-Cola, Garanti Bankası, Koç Holding, Koza Anadolu, TAV Havalimanları, Türk Hava Yolları, Yapı Kredi Bankası hisselerine olumlu tarafta bakılabilir. Piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. TEB Yatırım olarak herkese iyi bir gün dileriz.